yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi bir Çanakkale Biga'dayız. Kuruoba köyünde.
Evet.
Ee, yanımızda Halil Bey, Bayram Bey.
Bayram.
Ee, burada domates tarlalarında bu sene rekor gübre, yaprak gübresi ürünümüzü kullandılar. Halil abi neler oldu? Bahçenin durumu neydi? Bir kısaca özetleyelim. Yani burada sorunlu bir yerde burası. Sorunlu olan bir yerde kullandık.
Evet.
Ya şimdi biz bunu ektik.
Evet. Kaç dekar bura?
Ektik.
Onu söyleyeyim bir.
sekiz dekar.
sekiz dekar. Evet.
Biz bunu ektik. Fakat bir domatesde böyle bir gelişme görmedik. Ee, benim oğlan da sizin bu rekor gübresini duymuş.
Hı hı. Evet.
E, bayinizle e, devreye giriyor.
Evet.
Biz de dedik bunu uygulayalım. Sonra uyguladıktan sonra domatesde bir e, gelişme gördük.
Şimdi uyguladığınızda domatesin durumu neydi? Ne haldeydi?
Domatesin durumu çok bozuktu.
Ne düşünüyordunuz?
Yani ben e, gayet dedim bozalım yani.
Zayıftı yani. Zayıf.
Bu, bu kesildi yani.
Bozalım diye düşün.
Çok
E, çeşit neydi bu, bu sene buradaki çeşit? Şu an
Troll.
Troy.
Troy.
Aha.
E, Nisan dikimli.
Evet.
Evet, Nisan yirmi beş dikim.
E, tabii bu sene iklim de bozuk gitti. İklimler de iyi gitmedi.
Aynen aynen.
Bozacağımızı düşündüğümüz bir yerde dedik ki
Evet.
Evet.
rekor gübreyi uygulayalım.
Aynen aynen.
Kaç sefer uyguladık?
İki sefer uyguladık bunu.
İki sefer uyguladık.
E, fakat iki sefer uyguladığımızda bir gelişme gördük.
Hı hı.
Baktık yani zayıf yerler de canlandı. Üstünde çiçek de bollaştı. Verim de iyi yani şu durumda.
Evet. Şimdi bozmayı düşündüğümüz bir yerden e, şu an hasat edebilir duruma geldik.
Yani bir evet.
Şöyle gösterelim.
Aynen.
Şimdi bunlar e, bu şekilde.
Yani
Evet.
Şöyle açalım, gösterelim.
Şurada.
şöyle de çekebiliriz. Bak şu duruma geliyor.
Şöyle de gel.
Şuna
Buraya da gel. Yavaş, sakin.
bak şu durumlar. Yani işleri de gayet güzel.
İştahlı da.
Şimdi bu bu domates artık vazgeçtik, kıyacağız.
Evet, vazgeçtik.
Evet, evet.
Gideceğimiz domates şu hale geldi yani.
Yani dediğimiz yerden geldik.
Evet, evet.
Şimdi şu an şu tarafa doğru gelelim mi? Şöyle gelelim, kamera göstersin şuradan şu çiçeklenme vesaire. Buradan da açalım.
Bak şurada bile.
Böyle gelin. Açalım orayı.
Yani işleri falan gayet güzel dolu.
Dolu.
Bak domatesin şekli şeması da güzel. Yani bitti diyeceğimiz şey umut verdi bize yani.
Şimdi Bayram Bey siz neler söylemek istersiniz? Böyle gelin. Buraya durun.
Vallahi Oğuzhan Bey, şimdi biz bu ilk domatesi ektiğimizde fideyken komşumuzun domatesinden zayıftı. Zayıftı, bizim domatese bakarak kendi domatesinden iştah alıyordu.
Evet.
Ama sonradan ne olduysa biz bu rekoru kullandık.
Bizimki oraya geçti diyorsun.
Gelişime bir başladı, kendi domatesine bakarak bizimkine imrenmeye başladı.
İmrenmeye başladı. Şimdi e,
Yani bu gözle görülür, çok net.
peki ilk uygulamayı yapınca ne gözlemlediniz? Böyle ilk uygulama sıktınız. Kaç gün sonra ne gözlemlediniz?
Yani
Vallahi şimdi kısa bir dönemde yani diye nasıl diyeyim sana bir hafta on gün içinde yani domatesde böyle bir açılma gördük.
Hı hı.
Zaten gözle görünen bir şey oldu yani.
canlanma gördük yani.
Gözle gördük diyorsun.
Evet, gözle gördük yani.
Evet.
Zaten sizin gördüğünüzde yan komşu da gördü.
Yan
Aynen aynen.
Sizinki fide fideyken daha kötüyken
komşumuz da gördü aynı. Aynen.
Evet.
ee, şu anda Ee, onlar da kullandılar mı peki daha sonra?
Gelişimini gördü yani. Kullanmadı o.
Kullanmadı. Ee, ama bakıp bakıp imreniyor herhalde.
Kullanmadı.
Onun durumu nasıl şu anda?
Evet, aynen. Bundan zayıf.
Bundan zayıf. O daha kötü duruma geldi.
Aynen.
Ee, peki uygulamadan sonra şimdi gelişim arttı, <clears throat> çiçeklenme arttı.
Sulamaya bile canı istemiyor yani.
Şu an e, direnci güzel.
Evet.
Tabii sorunlar var. Dökülme vesaire,
Var var var.
Tabii tabii.
virüstür vesairedir.
Evet.
Sorunlu, gerçekten ciddi sorunlu bir yer.
Evet.
Çok sorun ya.
Ee, herhangi bir farklı bir gözleminiz oldu mu? Yani e, ters diyeceğiniz, daha da kötüye götürdü vesaire oldu.
Yok haşa, öyle bir şey yok.
Ya
Kesinlikle yok.
Hayır, kesinlikle.
yani kötüye gidecek bir şey iyiye döndü yani.
Biz aynı.
Sulama ile ilgili şimdi sulama yapıyorsunuz. Su stresi yaşıyor mu? Ya da çok az veya çok suluyor musunuz? Nasıl durum?
Çok yani
Ya verdiğimiz iki saat. Yani üç günde, dört,
İki saat.
bir buçuk aynı.
üç günde bir iki saat veriyoruz yani, fazla bir şey yok.
Peki havalar sıcak gidiyor. Bir stres yaşıyor mu bitki?
Biraz şey yapıyor, e, sıcaklarda azıcık seniyor ama sense de o kadar çok etkilenmiyor.
Kendini salmıyor, bırakmıyor.
Ha.
Kendini salmıyor aynı.
Şöyle gösterelim biraz daha şuralardan. Şöyle gelin yavaşça.
Gel.
Açalım bir iki yer daha. Çünkü tek nokta göstermiş olmayalım.
Gelin gelin abi. Aynen.
Şuralarını falan çekin.
Şöyle göster.
Bak,
Bak geriden gelen yeşiller de var, çok güzel.
şuralar falan. Bak arkanda var. Yani çok güzel, bak şuraları falan çok güzel yani, doldurdu içi, içi dolu yani domatesin.
Şimdi yeni
Ve hala canlı duruyor yani fide.
şöyle yeni çiçeklenmesi de devam ediyor.
Aynen.
Gelin böyle bu tarafa doğru. Açabildiğimiz yerleri açalım. Şöyle gösterelim.
Buyurun abi. E hala da dolduruyor yani. Canlı duruyor. Şu an mahsul canlı.
Evet.
Bana göre canlı.
İrileşmesi, dolgunlaşması da iyi.
Evet. Kö
Kestiğinizde mesela kasa ağırlıklarında fark oluyor mu? Normal zamana göre.
Ya tabii abi.
Şöyle gel abi. Halil abi sen de burada şey yapalım. Ee, gönül rahatlığıyla tavsiye eder misiniz domates üreticilerine? Şöyle gel abi.
Gönül rahatlığına değil, yüzde yüz tavsiye ederiz yani.
Tavsiye ediyorsunuz.
Yüzde yüz.
Ürünün etki, ürün etkinliğini gördünüz.
Bizi kurtaran o oldu zaten yani. Biz bunu diktik yani. Evet evet.
Evet.
Ee, şimdi bizim diğer ürünlerimiz de var.
Çok şükür.
Damlama ürünümüz var.
Evet.
Damlamadan veriliyor. Toprak hazırlığında verilen. Bunları da kombine kullanmanızı tavsiye ederim.
Evet.
En azından toprağın daha güçlü olması. Bitki fide gelişimini hızlandırdığınızda burada bahsettiğiniz bir canavar otu veya sümbül, değişik isimler tabir edilen bu e, zarar verici e, diğer yabani otların da gelişmeden fideyi geliştirebilirsiniz.
Tabii. Evet. Anladım. Evet.
Ya şimdi burada bizim bir yanlışımız varsa e, bu sene tabii yeni başladık.
Hı hı.
Bunu daha ektin, tarlaya fideyi gömdüğünden bu yana hep düzenli bir şekilde o çalışmak lazım yani.
Evet. İşte işte e, şunu her zaman söylüyoruz.
Şimdi biz geç kaldık onda yani.
Uygulama uygulama zamanı ve dozajını yerine getirmeniz gerekiyor.
Evet. Tabii tabii.
Beslemelerinizi yapmanız gerekiyor. Ama nedir? E, her şeyin bir marş anahtarı var.
Aynen.
Tabii o kadar.
Baştan sona devam edecek.
Aynen.
E, biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz abi. Hoş geldiniz. Yani ayağınıza sağlık.
Ba- tarlanızı gezdirdiniz. İnsanlara e, bunu paylaştınız. Onlar da illaki görecek, sizi izleyecekler.
Evet. Tabii tabii mutlaka.
E, buradan tüm Türkiye'deki domates üreticilerine, e, öncelikle Biga bölgesi,
Evet. Evet.
Ya şimdi bunu
İnşallah.
bu bölge
bunu yani bir ortasında atmışın şeyinde yok. Başladığından bitene kadar devam ettirmen lazım yani.
mutlaka, mutlaka
Tamam mı? Şimdi İlkinde atmamışsın.
Evet.
Sonrasında ah, faydasını görüyor musun? Gördük yani. Bak geç de olsa gördük.
Siz yarı siz yarıda da başlasanız
Ha, yarıda da böyle
Evet.
faydasını gördünüz. Şimdi şuradaki domates mesela
gördük yani. Şimdi bunu
Tabii
kaç gram gelir?
gözle görünen bir şey.
tabii tabii.
Bak şuradaki domates şimdi görüyorsun.
Ya bu daha büyüyecek zaten. Daha büyüyecek bu.
Yani şöyle bir e,
En azından nerede büyüdüğü zaman bu altı yedi yüz gram gelir yani.
Şurada var abi.
yani o şekilde görünüyor.
Bak şu arkalar mesela ne kadar güzel.
Bu şekilde.
Yani içleri dolu yani şu şekilde şu şekilde bir şey yoktu.
Şurada ekranda
Yani sonra sonra bunlar çıktı yani meydana. Ama bize de bir rahatlık verdi, bir umut verdi
e,
Tabii tabii umutumuz oldu ya.
yani. Yoksa bittiydi yani.
Umut oldu.
biz teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Paylaştığınız fikirlerinizi buradan bütün Türkiye'ye selamlarımızı Çanakkale
Evet.
Evet.
Biga'dan gönderiyoruz.
Herkese selamlar.
Bütün üreticilere de tavsiye ederim.